ve Ezze'ye Bugün nereye geldik? Ne yapıyoruz? Şey, siyah. Evet siyah alışveriş yapacağız değil mi? Bugün evet. siyah alacağız her şeyi. Hmm. Zümra alışverişe neyden başladık? Bunlar siyah oynamuru Evet. Siyah başka? Beyaz da. Beyaz olur. alabilirsin evet. Ay. Bugün siyah beyaz alacağız. Dökme Zümra. Ay. Siyah beyaz rahat sepete. Zümra başka ne gördün? Evet. Bugün siyah kırtasiye alışverişi yapıyoruz. Zümra de siyah suluk aldı. At bakalım sepette neler var şimdi. Zümra çok az kırtasiye alışverişimiz oldu. Devam edelim hadi. Gel şuradan boya bölümlerine gidelim. Siyah boya varsa alalım. Zümra şimdi siyah boya seçecek bize. Tamam gel önce boyalara bakalım. Zümra siyah gözlük de mi buldun burada? Tak bakayım gözlerine. Bakayım gözlerine. Zümra çok yakıştı. Çok Tam güzel. siyah oldun. <laughs> hadi onu da alalım. Biraz taktım, tamam evet. olsun hadi onu da alalım. Koy sepete. Zümra siyah gözlük de buldu. Zümra kıtası alışveriş yapmaya geldik. Hadi boyu alalım. Hmm. Zümra siyah kalem bulduk. İçi evet. biraz renkli ama olsun dışı böyle siyah olduğu için alabiliriz. Attık sepete ilerle bakalım. Başka ne alacaksın? Alalım sepeti. Zümra. Hmm. Cüzdanlar çok güzel baksana. Evet. Rengarenk. Hangisini aldın Zümra? Ha. Bakayım. Tamam kabul. At sepete. Bakayım sepetinde neler oldu. Daha az sepetin hadi biraz daha bir şeyler seç. Zümra siyah anahtarlıklar da çok güzel. Hmm. Hangisini alıyorsun? Hmm. Bakayım. Çok güzel. Tam sana göre. Düğüne tak. Mi? Çok güzel oldu. Fiyatına bakalım alalım. Tamam mı? Hmm. Onu da koy sepete. Sümra ne gördün? Taç. <laughs> Ay taçlar da çok güzel Zümra sana. Siyah alıyoruz tabii <laughs> ki de. <laughs> Bezi tacı. Bugün nasıl yalışıyor şüphesim Zümra, Bakayım. Çok tatlı oldun. Onu da at sepete. Sepetin orada. Onu da at. Tamam. Bir maske Nerede? Zümra bunu da mı alalım? Bunu ne yapacağız? Buna benzeyi makyajı yaparız tamam mı? Bunu da at sepetine. Bugün siyah beyaz alışveriş yapabiliyoruz. Zümra çok güzel maske aldın. Zümra bir kaç boya da almak istiyor musun bak? Tak bakayım yüzüne nasıl olacaksın? Zümra ne güzel bir izle alışveriş yaptın sen. Siyah kalem almadık mı? Zümra bak burada siyah kalemler görüyorum. Bak çok güzel. Siyah silgi var mıdır Zümra? Bakalım mı siyah silgi var mı? Gel bakalım. Zümra bak burada defterler var. Ne buldun? Siyah not defteri çok güzel. Bunu da alalım Zümra. Ha, siyah defter de bulduk. Bak Zümra pembe böyle siyahlı var. Bunu da alalım mı? Hadi bunu da alalım. Bunu da sepetine at. Zümra çok güzel şeyler aldın. Başka ne var? Büyük siyah defter Büyük siyah defter bakalım var mı Zümra? Kırtasiye alışverişimiz devam ediyor. Bak burada burada ben buldum. Bakayım büyük mü? Getir bakalım. Evet Zümra büyük siyah defter de buldum. Evet Zümra bu da güzelmiş. Bunu da sepete Zümra. Baya bir şeyler aldık Zümra. Zümra yeter mi bu kadar siyah alışverişimiz? Sepetimiz doldu. Hadi gel şimdi bunları ödemeye gidelim Zümra. Siyah kırtasiye alışverişimiz bitti. Hadi gel şimdi bunları kasaya ödemeye gidelim. Zümra çok güzel şeyler aldı. Nerede <laughs> Zümra? Nereye geldik? Markete. Markete geldik. Sana göre yiyecek abur cubur alacağız. Ama bugün Bezde'ye günü siyah alacağız değil mi her şeyi? Aa, siyah pizza Dur bir hemen başlama bir dur. Siyah pizza. <laughs> tamam Zümra hemen siyah pizza gördük. Siyah pizza alıyor. Zümra Hemen pizzadan başladım Vezze Zümra. Hemen? Nereye gidiyorsun Vezze Zümra? Hadi buraya gel. Bir kere Koş buraladım. Koşa havrucuğu koş Kaç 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 Zümra siyah havrucuğu bul... bulabilecek mi bakalım? Zümra Vezze siyah havrucuğu bul... bulacaksın tamam mı? Nerede? Bakayım. Bana da alsana Vezze Zümra. Bu da Bu da benim siyah istiyoruz bak. Bugün başka renk almak yok tamam mı? Bugün siyah havur cubur alışveriş günümüz. Zümra burada siyah bisküvi var alalım mı? Evet. Al bir tane siyah bisküvi al. Bir tane daha var onun da. Hangisinden? Vezir Zümran hepsinden alacak mıyız? Başka ne havur cubur var Vezir Zümra? Bak buldum. Nerede buldun bakayım ne buldum? Siyah çikolata buldu Vezir Zümran. Aa, siyah. onu da alabilirsin. Ama o sana göre değil ki. Siyah çikolata. Bezze Zümra. Vezi Zümra siyah cipsi var mı acaba? Var. Paket siyah olsun Vezi Zümra. Bugün siyah abur cubur günümüz. Bakayım. Evet bunu alabiliriz. Beğenmedim onu Vezi Zümra. Ne aldın bakayım bize göster. Tamam kabul siyah. Daha çok azaldık ya Vezi Zümra. Bir şeyler daha alalım. Bakalım başka ne var siyah. Siyah bulacaksınız. Bugün siyah dışında kabul etmiyorum. Siyah. Tamam bunu da alabilirsin ama yiyeceksin bak bunları Vezzey Zümra. Yiyecek misin? Yiyeceğim. Tamam. Aa siyah çeyiz. Nerede Vezzey Zümra? Bakayım. Evet Vezzey Zümra. Bunu da alalım Vezzey Zümra. En sevdiğim. Çok seviyorsun Vezzey Zümra. Hadi devam edelim Vezzey Zümra. Vezzey Zümra beni beklesene Vezzey Zümra. Gel siyah içecek de alalım. Hep abur cubur almayalım. Onları almayacağız Vezzey Zümra. Vezzey Zümra siyah içecek olabilir misin? Evet. Burada değil, şu tarafa git Bezle Zümra. Gel bakalım siyah içecek bulabilecek miyiz? Buldun mu? Evet. Ben de buldum. Bak burada siyah var. Küçüklerinden alabilirsin Bezle Zümra. Tamam. Sarı yok, sarılara bakma. Bugün sepetimizi siyah dolduracağız. Tamam mı? Bezle Zümra aklıma bir şey geldi. Dondurma alalım mı? Ama siyah varsa başka renk kabul etmiyorum. Yürü dondurma bölümüne. Gel dondurmalara bakalım. Çabuk çabuk dondurmaları gidip bakalım Bezley Zümra Baktın mı Bezley Zümra dondurmalara? Yok mu? Şunu paketi siyah ama olmaz mı o paketten alsak? Bunlar Gel şu küçüklere bakalım Bezley Zümrü. Bezley Zümra Ne renk dondurmalar? Siyah. Siyah istiyoruz. Siyah kaplı olacak. İçi, İçinin rengi önemli. Tamam. Ondan al bir tane. Bunları alamıyoruz. Bunlara başka bir gün. Tamam? Bugün siyah. Cihan'a da Tamam Cihan'a da siyah ha? Beze Zümra aldın mı dondurmalarını da? Başka ne alabiliriz siyah? Başka dondurma var mı siyah? Beze Zümra bana niye almadın? Bana da siyah dondurma alır mısın? Başka yok mu Beze Zümra siyah? Yok. mu? Tamam bugünü konu yiyeceğiz mecbur o zaman. Getir bakalım Beze Zümra. Beze Zümra nereye geldik? Siyah süt mü arıyorsun? Bunlar meyve suyu ama siyah yok. Bak siyah yok. Gel sütler burada. Bunlar meyve suyu vezdeyiz Bak burada. Kaka oluyor. Siyah sayabiliriz. Alabiliriz. Tamam mı? Siyana da şuna. Evet. Siyana... Tamam bunu siyah sayıyoruz. Çünkü pembe sarı değil. Bunu da kabul edebiliriz. Başka var mı? Birazcık da çikolata bakalım mı? Birkaç tane daha çikolata alalım mı Vezze'ye Zümra? Gel ilerle. Bundan ne aldın? çikolatadan bir tane aldın. Ayus, siyah çikolata çok güzel. Veziye Zülma bu kadar abur cubur yeter mi? Siyah bir sürü şey aldık. Tamam hadi gel şimdi Veziye Zülma evimize gidelim. Bunları yiyelim tamam mı? Tamam. Hadi inşallah arkadaşlarına ay, ay